Saray soytarıları dediğinizi isimlendirin demeyeceğim de bir gruba, bir şeye teşmil etme şansı var mı?
Buradan kulaklar çınlasın. İlhan Selçuk'un düşünüyorum. Öyleyse Vurun kitabındaki makalelerden birinden şey yapıyorum. O diyor ki Doğu kültürüyle Batı kültürü arasındaki fark dal kavukla soytar arasındaki fark kadardır diyor. Doğu saraylarında dal kavuklar olur. Efendim dünya sizin yüzünüzün suyu hürmetine yaratıldı. Siz çok büyüksünüz. Siz olmasanız biz ne yapardık der. Batı saraylarında da soytarı hicveder diyor kralı. Yanlışlarını yüzüne vurur. İşte bizimkiler soytarı kelimesini yanlış kullandım. Dal kavuklar biraz daha ön plana çıkıyor ne yazık ki yani toplumda. Kalitesizlik. Burada tabii darbeler süreci var. Doğrudan veya dolaylı darbeler süreci var. Bu da Türkiye'yi kalitesizliğe mahkum eden çok önemli, vasata mahkum eden çok önemli süreçlerden biridir Türkiye'de. Ben onu şöyle şey yaparım yani çocukluğumuzda çobanlık yaptık. Sürüyü bırakırsınız en güçlüler öne geçer. Ama sürüyü ters çevirdiğiniz zaman en arkadaki topallar, hastalar başa geçer. Ne yazık ki ihtilal dönemlerinde öyle olmuştur.
Yani ihtilal dönemleri derken 27 Mayıs, 12 Mart,
27 Mayıs'ta bunun içerisindedir, 12 Mart'ta bunun içerisindedir, 12 Eylül bunun içerisindedir, 28 Şubat bunun içerisindedir.
28, 27 Nisan.
Bunun içerisindedir tabii ki yani. Ama burada ben sadece şöyle örnek vereyim yani şimdi oturuluyor. Sadece Hitler suçlu. Peki ya bu Hitler'i destekleyen iş adamları suçlu değil mi? Buna destek veren akademisyenler suçlu değil mi? Medya suçlu değil mi? Hukukçular suçlu değil mi? Türkiye'de 12 Eylül yapan sadece Kenan Paşa ve Beş General suçlu. Ben şimdi demokrasi kahramanlığına soyunan medyamızın, amiral gemilerinin 12 Eylül günü ne manşet attığını iyi biliyorum. Daha önce neredeydiniz? 17 yaşında asılan Erdal Eren'den, beraber asılan, Ülkücüyle beraber asılan devrimden sonra ayakları titreyerek gittiler dediklerini de biliyorum. Şimdi onun için demokrasi, onun için insan hakları, onun için hukukun üstünlüğü, bize zulmedenler için de, bu millete güvenmeyen yöneticiler için de hukukun üstünlüğü ve demokrasi, insan hakları. Şimdi biz bunları çıkardığımız zaman enerjiyi falan rahatlıkla yoluna koyarız.
Şimdi bu sayede,
Biz evin içinde, barış içinde bir arada yaşama iradesini ortaya koyduktan sonra Suriye ile zaten dönülmez bir yola girmişiz. Gürcistan'la dönülmez bir yola girmişiz. Giriyoruz. Biz bugün kabul edebilsek ben şuna inanıyorum. Irak'ın kuzeyi bize hemen gelecek. Bunu nereden çıkarıyorum?
evet, bu nereden çıkar?
Başbakanımız Bush, Başbakanımız Erdoğan, pardon çok özür diliyorum. Başbakanımız Erdoğan Bush'la gidip görüşmeden önce Irak'taki 63 aşiret reisi, 63 diye yanlış hatırlamıyorsam, Türkiye'ye iltihak etmek için dilekçe verdi mi? Belli yerlere. Verdi. Ne cevap verdik?
Birleşmiş Milletler temsilcisinin
Evet, ne cevap verdik?
kabul edilmedi.
Neden?
Türkiye'de de yankı bulmadı üstelik.
Türkiye için macera olur değil mi? Ne macera olmaz? Birbirimizi yemek.
Şimdi
Küçük pastayı paylaşma kavgası yapma. Yani Türkiye'deki kara özelliklerinden biri de budur. Değerler üzerinden siyaset yapıyoruz. Bence projeler üzerinden, bu millete hizmet üzerinden siyaset yapmalıyız.
bu saydığımız rahatsızlıklardan kurtulduğumuzda enerji konusunda da, oyun kurma konusunda da Türkiye olarak dik durma, dirayetli olma konusu da
Tabii ki. Çok kolay. Yani şimdi Türkmenistan'ın rahmetlik devlet başkanı, Türkmenbaşı'nın Türkiye'ye neden küstüğünü hepimiz hatırlıyoruz. Yani niye bunu bizden 40 dolara almazken gidip Rusya'dan 120 küsur dolara alıyorsunuz?
evet.
Doğru mu? Ha, devlet politikası öyle gerekiyor.
Bununla bitirelim Sayın Başkan.
Nasıl bir pot kırdık ya? <laughs>
Sayın Başkan, Demokrat İş Adamları Derneği Başkanı olarak geldiniz, programımıza katıldınız, görüşlerinizi açıkladınız, önemli şeyler de söylediniz.
Evet.
Evet. Bazı tabulara da aslında dokundunuz. Bunun için size çok teşekkür ediyoruz. Değerli seyirciler, önümüzdeki hafta yeni bir Pandora'nın kutusunda birlikte olmak dileğiyle, yeni bir konu ve yeni bir konukla birlikte önümüzdeki hafta bayramın 3. günü tekrar karşınızda olacağız. Hepinize iyi akşamlar.